Herkese merhaba, ben Melike Uysal. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Japonya'da elektriğe, gaza, suya, internete ne kadar para ödüyoruz? Yani aslında aylık faturalarımız ya da giderlerimiz ne kadarla ilgili bir video hazırladım. Ki doğru olması açısından, yani bizim ev çünkü büyük, birkaç ev boyutu farklı olan arkadaşıma da sordum ki bunu ilk defa yaptım. Hiç sormadığım bir şey. Hani dedim ki ya size geçen ay elektrik parası ne kadar geldi? Geçen ay gaza ne kadar ödediniz gibi sorular sordum. Hem şimdi onların evlerinin boyutundan hem de nasıl kullandıklarından bahsederek faturaları cevaplayacağım. Yani aylık faturalarımız ne kadar? İnternete ne kadar ödüyoruz? Peki bunun karşılığında internetimiz ne kadar süper, ne kadar muhteşem, ondan bahsedeceğim. Yine çok sorulan, aslında çok cevapladığım ama hala sorulan ve bir karışıklık olduğuna inandığım asgari ücretlerle ilgili Japonya'da bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü normalde hep diyorum aslında Japonya'da asgari ücret gibi bir şey yok. Saatlik ücretler var. Bu tamamen farklı aslında. Tamamen farklı bir anlayış. Sonra size bir de burada evlere gelen temizlikçilere ne kadar para veriyoruz? Onlardan bahsedeceğim çünkü biliyorsunuz bu Türkiye'de şu anda vergiye falan bağlandı eve gelen temizlikçiler. Ve bunun dışında hani aslında alım gücünden bahsedeceğim. Çünkü arkadaşlar şimdi ben size böyle faturaları gösterip şu kadar para dediğimde ve bunu Türk parası söylediğimde biraz size fazla gelebilir, bunu biliyorum. Aslında paylaşmadan önce birazcık düşündüm. Dedim ki Allah'ım anlatmasam mı, tam değerini söylemesem mi diye. Ama dediğim gibi işte yaşantı, hani ev farklı, buradaki hayat farklı, burada insanların kazancı farklı. Yani o yüzden aslında asıl bahsetmek istediğim şey alım gücü. Yani Türkiye'deki alım gücüyle buradaki alım gücünü kıyaslayacağım. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Japonya'da genellikle günlük hayatımla ilgili olan şeyleri, yani günlük yaptığım, gördüğüm ya da işte değişik gelen şeyleri Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram adresim Melike Sandesu, yani aslında Melike Sandes. Buraya geldiğimde beni birileriyle tanıştırırken insanlar Koçirava Melike Sandes dedikleri zaman bir şey anlamıyordum. Tabii ki de şu anda işte hani bu da Melike Uysal falan dediklerini şu anda biliyorum. O yüzden adım o şekilde Melike Sandesu, aşağıda da gördüyseniz beni oradan da takip edebilirsiniz. İlk olarak elektrik faturasından bahsedeceğim. Çünkü en yüksek gelen bize şu anda elektrik faturası. Hemen şunu eklemek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha önce göstermiştim. Evler yukarıdan gelen sıcak hava ile ısınıyor. Bizim bahçemizde iki tane çok büyük böyle klimayı çalıştıran aletler var. Bunların bir tanesi alt, bir tanesi üst için. Bunun dışında işte havalandırma gibi evlerin duvarlarında üstten gelen ya da bazen koridorda yandan gelen ısınma var. Bunlar yazın, yani klima diyorum aslında klimadan bence birazcık farklı çalışıyor olabilirler.
Yazın işte sıcak hava, kışın soğuk hava üflüyorlar. Fakat şöyle bir sorun var ki evi gerçekten ısınmak için, yani rahat oturabileceğiniz bir seviyeye getirdiğiniz zaman evde çok fazla elektrik oluyor. Saçlarınız elektrikleniyor, koltuklar atıyorum işte yünlü, mesela bizim koltuklarda elektrik oluyor. O yüzden genellikle kaloriferi ara sıra kapatıyorum, yani kısıyoruz, camları açıyoruz ve evin her yerinde bu kuru havayı önlemek için nem verici, buhar verici aletler kullanıyoruz. Koridor ve odalar dahil olmak üzere. Peki çok işe yarıyor mu? Hayır, aslında çok da işe yaramıyor. Ama bu şekilde devam ediyoruz. Evimiz büyük. Metrekaresini söylemeyeceğim. Dubleks, çift katlı ve büyük. Camları çok büyük. Bu sebeple de ısınması gerçekten aslında çok zor. Yine faturayı söylemeden önce şunu söylemek istiyorum. Geçen aylarda Avustralya ve Yeni Zelanda'ya gittiğimizde evdeki kaloriferi kapatıp gitmiştik. on iki gün boyunca evde kalorifer yanmadı. Eve geldiğimizde ev gerçekten dışarıdan farksızdı. Yatak odamızdaki yatak böyle hani uzay teknolojisi gibi derler ya, böyle yattığınızda hani vücudunuzun şeklini alan bir yataktı. Yani geldiğimizde tamamen donmuştu. Yatak buz gibiydi. Semsertti, kazık gibiydi yani tahta çok geçirmiştim. Hiç öyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Yani yatak o soğuk hava ile ilgili neredeyse böyle acayip sertleşmiş ve katılaşmıştı. Yani şunu demek istiyorum. Hani ev gerçekten kalorifer yanmadığında gerçekten ve gerçekten çok soğuk oluyor. Hani apartmanlardakinden farklıdır muhtemelen. Çünkü altımızda üstümüzde herhangi bir yerde ısınan gelecek olan bir şey yok. Yerlerde zaten ısıtma yok. Direkt bahçenin üzerine inşa edilmiş bir ev. Camları da dediğim gibi çok büyük. Gelelim elektrik faturalarımıza. Şimdi bunlar bizim elektrik faturalarımız. Ya çok yakından gösteremiyorum çünkü adreslerimiz filan da var. Böyle belki şöyle gösterebilirim birazcık. Bir tanesi alt kat, bir tanesi üst kat için. Üst, e, üst kat birazcık daha az geliyor çünkü üst katı bazenleri, yani bazenleri değil, genellikle gece kapatıyoruz sabaha kadar. Çok fazla kurutmasın havayı diye. O yüzden üst kat birazcık daha az geliyor. Üst kata yirmi iki bin ödeyeceğiz bu ay. yirmi iki bin yen. Alt kat içinde kırk yedi bin yen. Yani yaklaşık faturalarımız yetmiş bin yen olmuş sadece elektrik faturamız. on bin yen şu anda Türk parasıyla beş yüz lira filan civarı. İşte kırk yedi yani beş yüz, dört yüz yetmiş, beş yüz arası sürekli değiştiği için yen hani dolar, dolar kuruna bağlı ama yaklaşık beş yüz yen diye düşünüyoruz biz şu anda. on bin yen beş yüz lira gibi ise bizim elektrik faturamız, sadece elektrik faturamıza bu ay yetmiş bin yen ödeyeceğiz. Peki evimiz sıcak mı? Evet. Isıtabiliyor muyuz? Evet, gerçekten sıcaklığı çok güzel.
Ama ısınma olarak değeri çok fazla. Türkiye'deyken de evimiz çok büyüktü. Yine küçük değildi gerçekten. Yine dubleksti. Yine iki kattı. Bence dışarıdan hani o koruma gibi yalıtım çok iyi yapılmış bir ev bence değildi. beş yüz lira veriyorduk aylık. En son Türkiye'de herhalde iki yıl, iki buçuk yıl önce otururken beş yüz lira verdiğimizi hatırlıyorum ısınmak için aylık doğalgaz parası, elektrik değil. Sadece doğalgaz ki elektriğe de yüz lira verdiğimizi düşünsek altı yüz lira falan tutuyordu yaklaşık Türk parasıyla. Şu anda bu elektrik dediğim şey aslında hem ısınma hem elektrik. Burada üç bin beş yüz lira gibi bir ücret ödedik. Türkiye'deyken altı yüz lira ödüyorduk. Tabii ki birazcık daha zaman önce, dediğim gibi iki buçuk yıl önce kadar. Ve ama şunu da söyleyebilirim. Buradaki ev şu anda çok daha fazla ısınıyor. Çok daha rahat ediyoruz. Şimdi bizim evin faturalarını söyledim. Birkaç evin faturasından daha bahsedeceğim. Bir tane bir arkadaşım var. Hiç ısıtıcı, yani bu klimayı kışın hiçbir şekilde kullanmıyorlar. Sadece işte elektrikli, böyle küçük elektrikli şeylerle ısınıyorlar ya da işte evet genelde böyle ısınıyorlar. Aylık olarak elektrik faturası on bin yen civarında geliyormuş ama hani ev genellikle soğuk demişti, öyle diyordu yani. Sadece bazı yerler ısıtabildikleri için. Bir arkadaşım daha var, evleri gerçekten çok küçük, yani gerçekten gerçekten çok küçük, yaklaşık bir oda kadar bir ev. Metrekaresini yine söylememe gerek yok ama küçücük bir ev. Ve onlar da elektrik faturası olarak aylık yaklaşık beş bin yen ödüyorlarmış. Japonya'da elektrik faturaları böyle. Gelelim su ücretlerine. Su ücretleri tabii ki de birazcık daha az. Yani çünkü su hani evde kullandığımız su. Tabii burada kişi sayısı çok önemli. Evde o suyu kullanan kişi, duş alan kişi sayısı. Hani iki kişilik bir aileyle dört kişilik bir aile illaki fark ediyor. Japonya'da ilk önce size arkadaşlar fatura gelmeden önce bir bildirim gönderiyorlar. Yani şu kadar harcamışsınız diye. Fatura sonradan geliyor. Fatura ayrı bir şekilde geliyor. Bizim su paramız yaklaşık aylık olarak on bin civarı, on bin ya da on bir bin yen geliyor. Evi çok küçük olan arkadaşımın su parası yaklaşık e, dört bin yen geliyordu. Elektrik için beş bin yen, su için dört bin yen geliyor demişti. Su paraları da bu şekilde. Tabii ki de kullanan kişi sayısına göre değişiyor. Ama şunu hemen söyleyeyim. Hani arkadaşım dedi ki hani her gün duş alıyoruz. Çünkü Japonya'da arkadaşlar her Japon her akşam mutlaka her akşam duş alıyor. Bunların böyle hani akşam yemeğinden sonra yaptığı genel bir ritüel bu. Öğretmenim de söylemişti. Birkaç Japon arkadaşım da söyledi. İnsanlar, Japonlar mutlaka her akşam banyo yapıyorlar. O yüzden su hani normalden belki birazcık daha fazla çıkıyor olabilir Türkiye ile kıyaslarsak. Gelelim gaz ücretlerine. Bizim bu ay gaz ücretimiz on bir bin beş yüz elli yen. Yani on bir bin beş yüz elli yen ödeyeceğiz. Yani şöyle bir kağıt, işte önünde arkasında her yerinde adresimiz yazdığı için ne bileyim burada Japonya'dan da izledikleri için adres çok falan gösteremiyorum. on bir bin beş yüz elli yen. Türk parası da yaklaşık işte altı yüz lira falan herhalde, altı yüz elli lira. Yalnız bu gaz ısınma için değil, bu gaz sadece ocaklarda, fırında, fırınlarda gazlı çünkü. Ocak, fırın ve duş alırken kullanılan suyu Su için, suyu ısıtan gaz sadece. Evi küçük olan arkadaşım da aylık yaklaşık olarak yedi bin sekiz bin yen arası gaz ücreti ödediğini söylemişti. Diğer yine burada genellikle işte dediğim gibi klimayı kapatan, kullanmayan arkadaşımın da genellikle gaz ücreti aynı. Onların da genellikle yedi bin sekiz bin yen geliyor. İşte bizim belki dört kişi olduğumuzdan dolayı bu ay belki on bir bin beş yüz elli gelmiş olabilir. Gaz ücreti hani Türkiye ile kıyasladığımızda nasıl olur bilmem ama buraya göre gayet normal gibi. Hani elektrikle kıyaslarsak eğer. Elektrik, su, gaz bitti. Hemen internetten bahsetmek istiyorum. Aylık olarak internet düzenli olarak ödediğimiz ücret yedi bin beş yüz yen. Yine burada bir arkadaşım var. Aylık dedi ki daha yeni yatırdım. beş bin yedi yüz yen ödedim internet. Herhalde bu muhtemelen kullandığımız paketlerin fiyatı ile ilgilidir. Bizim kullandığımız internetin kotası galiba bir gigahertz ya da hızı mıydı o bir gigahertz olan? Ya internet manyak, muhteşem, hızlı, süper, efsane bir şey. Yani ben bunu burada çok iyi anladım. Çünkü Türkiye'den videoyu yüklerken akşamdan sabaha yüklediğimi hatırlıyorum. Bir tane videom yirmi küsur dakikalıktı, çok uzundu. Bir de işte eğer ki zaten kalitesini yüksek koyduysanız iyice bir vakit alıyor. Çok yüksek ve çok yüksek şey harcıyor. Burada bir videoyu yüklemem herhalde ya iki üç dakika falan alıyordur herhalde. Gerçekten internet çok hızlı. Hemen şimdi size buraya bir tane internet hızını gösteren bir video da eklemek istiyorum. Sizler de görün diye. Tabii ki de bu sabah ve akşam illaki fark ediyor internet hızı. Akşam evdeki herkes internet kullandığı için birazcık daha düşüyor. Ama sabahleyin evde çok kişi olmadığı için internet gerçekten çok çok daha hızlı. İnternet olayımız böyle. Biz aylık yedi bin beş yüz yen ödüyoruz. Komşum aylık beş bin yedi yüz yen ödüyormuş ama evimizdeki internet Japonya'da gerçekten çok hızlı. Gelelim asgari ücretlere. İlk önce evlere gelen temizlikçi ücretlerinden bahsetmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de en son kız kardeşimle konuştuk. Bir günlük dedi abla bana. Günlüğü yüz elli liraya geliyor dedi. Şu anda tabii İstanbul'da oturuyor. Diğer, diğer yerlerde, diğer şehirlerde eve gelen temizlikçilere ne kadar para ödendiğini bilmiyorum. Ama zaten düzenli gelen temizlikçilere sigorta yapılması gerektiğini biliyorum Türkiye'de. Burada şu anda zaten evlere düzenli gelmiyor. Herkes illaki alıyor haftada bir iki gün temizlikçi. Eğer bir temizlikçi almak istiyorsanız saatine bin beş yüz yen ya da iki bin yen ya da iki bin beş yüz yene kadar çıkıyor. Ama bin yene geleni henüz duymadım. Eğer biliyorsanız lütfen söyleyin, bize de gelsin. Biz de konuşalım ve günlük ücretlerinden bahsetmiyorum. Bakın saatlik ücretleri. Şimdi eve eğer ki üç saatlik bir temizlikçi aldıysanız, ki ben geçenlerde aldım üç saatlik eve gelen bir temizlikçi. Ya ev çok büyük olduğu için üç saatte ne yaptı? Süpürdü ve sildi. Belki birazcık banyo tuvalete girdi diyebilirim ama toz almak, nevresim filan, hani böyle cam, mam, halı, koltuk, onları bir unutun öncelikle bir kere. Ve saatine iki bin yenden üç saat kaldığı için altı bin yen verdim. Bir de burada mutlaka temizlikçi eve gelen yardımcıların, yani temizlemeye gelen yardımcıların yol parasını da veriyorsunuz. Benimkisinin yol parası beş yüz yen tutuyordu. Yani altı bin beş yüz yen.
Ne kadar? bin yen yaklaşık işte elli liraysa elli lira dersek altı bin beş yüz yen verdim. Yani işte üç yüz elli lira falan diyebiliriz ya da işte üç yüz yirmi beş lira falan. Ama bu sadece üç saatliğineydi. Günlük olarak alacaksanız tabii ki de fiyat hepten yükseliyor. Tabii ki de bir de ne kadar temizlediği tartışılır. Hani Türkiye'ye gelen bir kadın sizi yine biliyor, alışıyorsunuz, tanıyorsunuz. Ama burada gelenler genelde Filipinli falan oluyor. Japon falan olmuyor yani. Genelde Filipin'den gelenler oluyor. Onunla da hani işte sizin ne kadar istediğinizi anlatmak falan birazcık zor oluyor. Temizlik ücretleri böyle ya. Hemen şuraya gelmek istiyorum. Yani saatlik ücretlere gelmek istiyorum. Aslında Japonya'da düzenli bir işte çalışıyorsanız, yani hani sabah akşam gibi, yani aslında bizde bu bazı insanlar sabah akşam yine düzenli çalışıp asgari ücret alıyor. Ama burada sabah akşam gerçekten çok düzenli bir işe gidiyor, gidiyorsanız eğer maaş alıyorsunuz ve maaşınız da öyle as, bizim oranın asgari ücretleri kıyaslarsak bence kesinlikle çok daha iyi bir ücret. Burada hemen daha üç gün önce internetten kendime işte part time iş bakarken bulduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir öğretmenlikti, yardımcı bir öğretmenlikti. Kreşteydi ama Japonca seviyem hani birazcık daha yüksek olması gerekiyordu galiba. Saatlik ücreti için bin beş yüz yendi ve günlük beş saat çalışacaktım. beş gün beş saat. Bakın şimdi bin beş yüz yen saatinden günlük beş saat çalışacağım. yedi bin beş yüz yen edecek. İşte on beş bin, otuz bin, otuz yedi bin beş yüz. Benim sadece bir haftalık ücretim olacak. Bunu aylık olarak bakarsak işte otuz yedi bin beş yüzü dört ile çarptığımızda yani neredeyse yüz elli bine falan geliyor. Yani bu durumda burada Tokyo'da hani asgari ücret gibi düşünebilirsiniz bunu. yüz elli bin yen gibi bir şey ama yine de sabahtan akşama çalışmadım. Burada sabahtan akşama düzenli bir işte çalışıyorsanız zaten yüz elli bin yenden çok daha fazla ücret alıyorsunuz. yüz bin yen şu anda tekrar söyleyeyim beş bin lira falan ediyor. yüz elli bin yen de yaklaşık yedi bin beş yüz lira. Ben bu yedi bin beş yüz lirayı sadece günlük beş saat çalışarak anaokulunda işte yardımcı öğretmen gibi bir şeydi. beş gün beş saat çalışarak zaten bu parayı şu anda burada kazanabiliyor olacağım. E peki bu para Türkiye için çok, evet iyi bir para. Yani şu anda Türkiye'de kazandığım ücretten, öğretmen olarak kazandığım ücretten yüksek bir ücret. Ama burayla kıyasladığımızda alım gücü olarak tabii ki de çok düşük. Tokyo çevresinde küçücük bir evde, bir odalı bir evde bile oturmanın aylık kirası arkadaşlar zaten altmış bin yen. Size çok yakında çok süper video hazırlıyorum. Önümüzdeki hafta lütfen takipte kalın. Size çok süper bir ev videosu çekeceğim çünkü. Tokyo'daki yol ücretlerinden aslında hep bahsediyorum ama bir tane takipçim sormuş hani siz ne kadar harcıyorsunuz diye. Hemen şöyle bir örnek vermek istiyorum. Kızlarım okula trenle gidiyor.
Ve buradan gittikleri durak aslında mesafe olarak bayağı fazla. Normalde tek başına bir insan yetişkin olarak gittiğinde beş yüz yen yaklaşık bir kişi. Gidiş dönüş bin yen, yani sadece elli lira. Bunu beş kere gittiğinizi düşünürseniz haftada iki yüz elli, iki tane çocuk gittiğini düşünürseniz haftada beş yüz, işte buna göre aylık olarak arttırabilirsiniz fiyat olarak. Ama öğrenciyseniz abonman, yani pasmo denilen şeyleri aldıktan sonra bunları o hat üzerinde öğrenci olduğunu gösterdikten sonra tabii ki de özellikle öğrenci indirimde yapılıp aylık üç aylık abonmanlar şeklinde bir şey aldığınızda bilet fiyatları birazcık daha ucuzluyor. Japonya'da özellikle kullanılan trenlerin hangi şirketin işlettiği çok önemli. Bazı şirketlerin işlettiği tren işte ücretleri yüksek. Mesela hani atıyorum altı durak gidiyorsunuz, üç yüz yen veriyorsunuz ama hat değiştirdiğinizde bir bakıyorsunuz sadece bir durak gidip yüz altmış beş yen verdiğiniz zamanlar oluyor. Hangi şirketin işlettiği çok önemli. Ama yine çok yakın bir zamanda bir arkadaş grubunda toplandığımızda herkesten şöyle bir cümle duyuyordum. İşte evden çıkarken hani işte beş bin yen alıyorum, üç bin yen alıyorum. İşte eve bir gidiyorum şu kadarı bitmiş. Yine Fransızca kursuna devam ederken, Fransızca konuşma sınıfına giderken burada bütün sınıf arkadaşlarım Japondu ve konumuz o gün günlük acaba kaç lira para harcıyorsunuz gibiydi. Ve bunları söyleyen hani hep çalışan Japonlar değil, çalışmasalar da dışarı çıktıklarında kendilerine en az yol parası hariç o gün yemek ya da kahve ya da bir şeyler yapmak için en az iki bin yen ayırdıklarını söylemişlerdi. Bu da günlük olarak işte Türk parasıyla düşünürsek günlük yüz lira, tabii yol parası hariç demişlerdi. Türkiye'de de bilmiyorum hani her insan acaba günlük yüz lira harcıyor mudur? Buradaki Japonlar evet çok çalışıyor. Küçük evlerde yaşıyorlar ama zaten bizim kadar gidip gelmeleri birbirine yok. Bizim kadar insanları evlerine davet etmiyorlar. Ya herhalde kültürlerinde çok yok. Daha çok kendi içlerinde, kendi akrabalarıyla görüşüp davet ediyorlar. Her zaman evleri çok uygun olmayabiliyor. Bazı Japonlar komşularını gerçekten tanımıyor bile. Her böyle bütün Japonlarla komşuculuk, böyle gidelim gelelim oturalım, hepsinde çok yok. Hatta Japon kadınların birçoğu yabancı erkeklerle evlenmeyi daha çok tercih ediyor. Yani öyle şeyler. Yani bunlarla ilgili video isterseniz tekrar tabii ki de anlatırım. Konuyu çok fazla dağıtmak istemiyorum. Japonya'da giderler böyle. Zaten size herhalde iki üç tane çok rahat market videom vardır. Marketteki fiyatları görmeniz açısından en pahalısından en ucuzuna kadar koyduğum ya da işte kombinlerdeki marketlerden de yiyeceklerin fiyatlarına bakabilirsiniz. Yol ücretlerini hazırladığım yine ayrı bir videom var. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Tokyo'dan selamlar. Bay bay.